Niye?
Komik oldu.
O tarafa gittim ne oluyor diye. <laughs>
He. <laughs>
Allah seni kahretmesin.
Aynı teknik ya. Sinan Bakkal gelince de zile basmıyor, öyle kapıya vuruyor tık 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 diye.
Abi bu şeyi, fişini çekin arada sırada ya. Unutuyorsunuz bazen.
Unutmuyoruz. Ben bilerek açtım ısınsın ve devam etsin diye.
Adnan, Melis ne yaptı ya? Paramparça yaptı her yeri.
Fena abi.
Dinlemedi tabii seni.
Burada bir Ünal'ın fotoğrafı var. <laughs> Bir de şimdi Kemal'in yırtık fotoğrafı.
Nasıl yani? Kemal'in fotoğrafını da mı yırttı? Şakaya o kadar yaptı yani.
Bu Melis'in normal sinirlenmeleri değil ya.
Melo'yu biliyorsun çok fevri hareket yapıyor.
Bu bitirmiş bir sinirlenme hali gibi. Bitirmiş yani. Anladın mı? Geri dönüşü olan bir şey değil bu. Sinir harbi değil.
Ne diyor peki, ben dinleyemedim. Ya dünden farklı bir şey var mı? Yok. Bir daha telefonda konuşmuşlar mı? Yok.
Yok. Kemal'le ben dün telefonda konuştum. Melo'ya söylesem mi söylemesem mi diye çok gittim geldim.
Ha.
Açıkçası söylemedim.
İlişkiyle alakalı mı?
Gelmesiyle alakalı gel dedim de.
Hayır, gelmesiyle alakalı ben de konuştum da gelmiyor.
Yok. Yani Melo'nun geldiğini de söyledim. Bak Melo da geldi. Çık gel dedim de. Aralarında farklı bir problem var.
Aynen, aynen. Bize anlatmadığı bir şey var yani.
Var. İkisinin de bize anlatmadığı bir şey var. Dışarıda yaşadıkları problem var.
Aynen. Çünkü Melis şey dedi, başka problemler de var muhabbetini kurunca. Bu arada saatlerin hayırlı olsun, güzel duruyor.
Yani alıp asmış yani zaten.
İkisini de koluna taktın mı?
Da Melis'in belki şunu diyeceğini bekliyordur. Sen yoksan ben de yokum demesini falan bekliyorsa eğer, bir anda böyle bir tavırla karşılaşmayınca Kemal de atar yapmış olabilir. Bunun üzerine kavga edip Kemal ile Melis zıt düşmüş olabilirler. Bu bize yansımamış olabilir.
Olabilirler. Olabilir.
Yani bu bana çok mantıklı geliyor.
Olabilir.
Ben nerede duraksıyorum ve soru işaretim oluşuyor biliyor musun? Bir gün Melis ayağa kalktığında Kemal, Melis giderse ben de giderim diyen Kemal, Melis'i burada bırakıp gitmesi bana ilginç geldi. Bunu düşünmesi lazım kardeşim. Bir sorumluluğu var, bir ilişkisi var bu evin içinde.
Bak şöyle bir şey var.
Anladın mı?
Buradan şimdi Melis yoktu evde. Değil mi? O gün Melis yoktu. Buradan çıkıp gittiğinde şu düşünceye sahip olmuş olabilir. Ben buradan çıktım, Melis'i de ararsam, Melis sen yoksan ben de yokum der düşüncesiyle çıkıp Melis'ten aynı tavrı göremeyince geri vites yapamamış olabilir.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.